Aslan daim aslandır. Hiçbir zaman çakallık yapmaz. Çok af buyurun maymunluk da yapmaz. Ama insan yüzüne güler, arkada kuyu kazar. Seni gelir sakalını öper ama arkanda, arkasında bir de hançer saklar. İşte bu yapıya sahip, bu karaktere sahip tek canlı insandır. Söyleyin Allah aşkına, kime güvenelim? Kime? O zaman güveneceksen Rabbına güven. Çünkü o hiçbir zaman kulunu yarıda bırakmaz. Yarı yolda bırakmaz. En darda en zorda bile sahibin odur.